Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün baharlık örgülerinizde ve bebek örgülerinizde kullanabileceğiniz kabartmalı minik toplar modelinin nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Modelim ortadaki bir tane modelim 5 ilmek, arada birer tane de düz ilmek devam etmekte. 6 ilmek ve katlar olarak devam etmekte. Kenarlarda üçer ilmek yarım model olarak uygulanmakta. Burası da modelimin arka yüzü. Ben 3,5 numara şiş ve orta kalınlıkta bir saten iple çalıştım. Baharlık örgülerinizde kalın ip ve kalın şişle çalıştığınız zaman daha iri, gösterişli, kabartmalı olarak duracaktır. Bebek örgülerinizde de aynı şekilde bebe ipiyle kullandığınız zaman daha küçük ve minik toplar halinde olacaktır. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Facebook'ta takip etmek için de Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmanız yeterli. Şimdi ben ilmeklerimi şişime taktım ve modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenarlarda üçer tane yarım modelim var. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Arada bir tane düzüm var. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Arada bir tane düzüm var. Tekrar 5 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane. Arada bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Kenarda da yarım olan 3 tane ters ilmeğimi örerek tamamlıyorum. Şu anda örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi aynen olduğu gibi örüyorum. Düz olarak ördüğümüz kısım örgünün arka yüzüne gelecek. Ters olarak ördüğümüz kısım ise örgümüzün düz yüzüne gelecek. Sıramı bu şekilde tamamladım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Ve aynı şekilde ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. YouTube örgü kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olarak vereceğiniz her destek sizlere yeni bir video olarak geri dönecektir. Desteklerinizi bekliyorum. Şu anda ön yüzden sıramı tamamladım. Modelim arka yüzde kurulmakta. Şu anda örgümün arka yüzündeyim. İlk başlangıçtaki 3 tane ilmeğimi düz örer gibi hepsini birlikte kesiyorum.
Kestikten sonra ortadaki bir tane ters ilmeğimin içinden yeni bir 3 tane ilmek çıkartıyorum. Burada bir püf noktası var. Biraz daha ilerledikten sonra söyleyeceğim. Bir ilmekten 3 tane ilmeğimi çıkarttım ve ilmeğimi bıraktım. Bir tane ilmek doluyorum. Ortadaki 5 tane ilmeğimi, 5 ilmeğimi düz ilmek örer gibi birlikte toplayarak kesiyorum. Tekrar bir tane dolama yaptım. Ortadaki ters ilmeğimden 1 doladım, 2 doladım, 3 tane ilmek çıkarttım. Ve bir tane şişime ipimi doladım. Ortada kalan 5 tane ilmeğimi düz örer gibi hepsini bir kere de kestim. İpimi bir kere doladım. 1, 2, 3 tane ilmek artırdım. Ve bir tane daha dolayarak 3 ilmeğimi bir kere de kestim. Şu başlangıçta bir tane dolama yapmam lazımdı. 3 ilmeği kestikten sonra burada unuttum. Şimdi geçerken onu düzeltelim. Örgümün şu anda ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ortadaki artırdığım 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 5 tane olan bir kere de topladığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Aynı şekilde 5 tane ters, bir tane düz olarak örgümü örmeye devam ediyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4. İlk başlangıçta ben burada ilmek artırmayı unuttuğum için şu şekilde ilmek takarak devam ediyorum. 5. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arka yüzden aynı şekilde ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. Burada biraz hızlanmak istiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. İlmeklerimi 5 tane düz, bir tane ters olarak arka yüzden de örerek geliyorum. Şimdi tekrar ön yüzdeyim ve ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek devam ediyorum. Ön yüzde de 5 ilmek ters, 1 ilmek düz olarak örüyorum.
Bakın artırma yaptıktan sonra 1, 2, 3 diş ters ilmeğim oldu. Ve hemen arka yüzde tekrar yeni bir modelime geçiyorum. İlk başlangıçta ilmeğimiz 3 taneydi. Bu 3 tane ilmeğimizi kesmiştik, 1'e düşürmüştük. Bunu tekrar 3 tane olarak artırıyoruz ki ilmeğimiz eksilmesin. Doladım ve bir tane daha ördüm. 3 tane ilmek çıkartmış oldum bir ilmekten. Bıraktım. Normalde burada bir tane dolama yapmamız lazım ama ilmeğimiz 3 tane olduğu için 3 ilmeği tamamladığımız için burada dolama yapmıyorum. Püf noktası burası. 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz örer gibi hepsini birlikte kesiyorum. Bu kestiğimiz 5 ilmeğin başında ve sonunda artırma yapıyoruz. Ama sadece kenar kısımlarda bu artırmayı yapmıyoruz. Çünkü ilmek sayımız o zaman çok fazlalaşacak. Sayımız bozulacak. Bir tane doladım. Ortadaki ters ilmeğimin içerisinden bir tane düz ilmek ördüm. Bir kere ipimi doladım. Bir tane daha düz ilmek ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartmış oldum. Şişime bir kere ipimi doladım ve 5 tane ilmeğimi düz örer gibi hepsini bir kere de örerek topladım. Şişime bir kere ipimi doladım. Düz, ters olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. Bir kere daha ördüm. 3 tane ilmek çıkarttım. Bir kere daha ipimi doluyorum ve 5 tane olan düz ilmeğimi aynı düz örer gibi bir kere de topluyorum. Şimdi burada ipimi şişime dolamıyorum. Sadece ilmeğimin içerisinden bir doladım, 2, bir kere daha örüyorum. 3 tane ilmek çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıkmış bulunuyor. Ön yüzden aynı şekilde örerek devam ediyorum. 5 tane topladığım ilmeğimi bir tane düz olarak örüyorum. Diğer artırmış olduğum ilmeklerimin hepsini 5 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bir tane olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde devam etmekte. Her seferinde 5 tane olan ilmeği topluyoruz. Bir tane olan ilmekten tekrar ilmek artırarak yeni bir top elde ediyoruz. Bu şekilde her seferinde kaydırarak modelimizi yapmaya devam etmiş oluyoruz. Sadece bu kenar kısımları yaparken 3 eksiltip 3 tane arttırıyoruz. Bunun sayısına dikkat edeceksiniz. Yoksa ilmekleriniz artar gider veya eksilir, azalır gider. Bu şekilde devam edeceksiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.